Evet arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kızım, bugün kızımdan bu bu yemek tarifi, tatlıyla bu yemek tarifi kızımdan. Ne yaptı kızım? Şunun sesini kız.
Çökertme.
Çökertme kebabı değil mi? Evet, çökertme kebabı yapıyor bugün kızım.
Ben bir yandan dizi izliyorum.
Dizisi var, dizisini de izliyor. Ay bir de başım ağrıyor, bir de başım ağrıyor. Ölüyorum bugün başım ağrısına.
Patatesleri kızartıyoruz önce.
Evet, patatesler kızarıyor. Şöyle arkadaşlar.
Diğer yemeklerimiz hazır.
Evet, diğerlerini hazırladık. Patatesimizi kızartalım.
Sonra dönerde görüşmek üzere.
Evet, hazır döner döküyoruz üstüne ama keba, şey çökertme oluyormuş. Neyse bakalım, hadi bakalım, görüşürüz.
Geldi.
Arkadaşlar kızım hallediyor. O yanda ben geçip takacağım o da.
Biliyorum, ters tarafını çeviriyorum.
Kızım.
O kadar uğraştım, börek yaptım sonuçta.
Evet, bir de börek yaptım. He.
Ama bir türlü pişmelerini bekliyorum ama pişmeyecek gibiler.
Şey, şey. Ya burayı yaptıysam mangal sırasını alacağım zaten. Şuranın altını yapacağım bayramdan sonra.
Patatesimiz hazır. Dönerimiz de normalde etin olması lazımdı ama bu saatte eti bulamayacağım için, kasabada gidecek kimse olmadığı için, bizdeki kardeşler bayağı üşengeçti.
Isıtıyoruz. Gitmezler.
Gitmeyecekleri için ben de et döner almıştım. Ondan yapıyorum.
Ay soruyor, annemi sevdim mi? Acaba sevdim mi annesini? Benim annemi de sevdi mi acaba baba? Sevdi herhalde ya. Çok sevmiş gibi de durmadı ya. Annem vefat edince pek... Benim babamın bir huyu vardı, aşağıda tahammülü yoktu. Hiç aşağı dayanamazdı. Ay şuraya oturayım mı dedim iki dakika. Çorbayı da karıştır kızım.
Karıştırdım.
Dünden olan çorbam da vardı arkadaşlar.
Hani bu yeter mi böyle?
Azıcık daha ısındım bakayım. Elinden yeter.
Bu da biraz daha kalsın olacak.
Hmm, azıcık daha, azıcık daha ısınsın. Tam ısınmadı ya. Bugün başım ağrıyor. Başım. Bugün hiç keyfim yok. Bugünkü enerjim de yok. Enerji denen bir şey kalmadı. Hiç enerjim yok. Herkes farklı bir şey istiyor ve beynimi yiyor benim.
Bunun üzerine dönerimizi koyacağız. Onun üzerine yoğurdumuzu dökeceğiz. Üzerine de sos yapacağız arkadaşlar.
Bugün kolay yemeklere kaçtık. Suyu baban şimdi halleder şimdi.
Pişti. Oo.
Akşam dedim bu suyu koyun diye oğlum size.
Gel mama yiyeceğiz. Koş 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 koş. Ezan okunacak hadi.
Bunu da koyuyorum.
Tamam. Bunu yeni oğlum.
İnsan seni koyayım.
Ha, tamam sen öyle o sandalye. Tamam ver oğlum bana, hadi buraya koyalım. Aferin benim oğluma. Aferin benim kuzuma. Gel ama sıcak. Bunu elinde yersin yanarsın. Bir daha bunun üstüne bir şey giydir. Şurada önlüğü var. Al şunu oğlum şuradan. Yasa, yanarsın aşkım, bir saniye sıcak. Yanarsın. Bir saniye yan, sıcak. Dur. Şöyle bağlayayım. Boynunu şu önünü bağlayayım ben seni. Sen demenle değil öyle, sen demenle. Sen demenle değil öyle, tamam mı? Kollarını nasıl yirmi yukarı? Ha. Bir kazakların önüne çıkmıyor sonra. Çıkartamıyorum önünü. Evet, al, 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 al bak, al, al, al oğlum bak.
Arabasına koyalım.
İstemiyor mu?
Ben sana bir şey diyeyim mi? İş yerine geçtin mi?
Al turşu vereyim, sen turşu
Geçtin mi?
Az sonra baharatını döküp geliyoruz.
seversin.
Hani göster.
Evet, şöyle,
Kapat kapıyı.
Şimdi okunacak.
şöyle ekledik arkadaşlar. Çökertme kebabıymış bu.
Bak bak.
Kapatarak kapatır mısın?
Yaptık böyle çökertme kebabımızı.
Açık kalsın, duyuyor ezanı da.
Kanalımda kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Baba! Bir şey olmuş, ne olmuş yani?
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.